Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi kadına yönelik şiddet ile mücadele etmek amacıyla 5 Aralık 2020 tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak İstanbul Sözleşmesi'nin bir maddesini hayata geçirdik. Genel merkezimizde Alo Şiddet Hattı'nı kurduk. Yaşama hakkının en temel hak olduğundan yola çıkarak projemize Yaşam Hak adını verdik. 444 82 85 numaralı hattımızı arayan tüm şiddet mağduru kadın ve çocuklara 7/24 ücretsiz destek hizmetleri sunuyoruz. Şiddet gören kadınların karakollarda, savcılıklarda, hastanelerde, adliyelerde yanlarında oluyoruz. Kadına ve çocuğa yönelik şiddet davalarını mağdurlar ve aileleri ile dayanışma içinde takip ediyoruz. Şiddet mağduru çocuklara eğitim ve burs desteği verilmesine katkı sağlıyoruz. Projemiz kapsamında sivil toplum örgütleri, meslek odaları, barolar ve yerel yönetimlerle 100'ü aşkın protokol imzaladık. Bugüne kadar en az 6500 kadının hayatına birebir dokunduk. Kadınların şiddet sarmalından kurtulmasına, ailelerin duruşma salonlarında yalnız kalmamalarına ve çocukların eğitim hakkına ulaşmasına vesile olduk. 5 Aralık 2021 tarihinde size duyurduğumuz gibi Yaşam Hak mobil uygulamasını da hayata geçirdik. Böylece mağdurlarla bir tuş yakınlığında olduk. Uygulama sayesinde en yakın mesafedeki kadın kolları yöneticilerimizle bağlantı kurmalarını, hakları konusunda bilgi almalarını sağladık. Gerektiğinde kolluk kuvvetlerini harekete geçirdik. Şimdi yeni bir uygulama ile projemizi daha da güçlendiriyoruz. Kendini güvende hissetmeyen tüm kadınlar için harekete geçiyoruz. Biliyoruz ki bu memlekette sokakta yalnız yürürken arkasında ayak sesleri duyduğunda tedirgin olmayan tek bir kadın bile yoktur. Otobüste, dolmuşta, son yolcu olarak kaldığında ürkmeyen bir kadından bile söz edemeyiz. Ne acı değil mi? Her kadın kendini Özgecan Aslan'ın veya Başak Cengiz'in yerine koymuştur. Yaşam Hak projemiz kapsamında artık şiddet mağduru kadınların yanı sıra kendini güvende hissetmeyen kadınlara da çare olacağız. Toplu taşımada, sokak lambasının yeterli olmadığı bir yerde ya da yalnız yürürken ürken tüm kadınlara sesleniyorum. Yalnız değilsin, biz varız. 444 82 85 numaralı hattımızda size eşlik edecek olan bir kız kardeşiniz var. Kendinizi güvende hissetmediğiniz her yerde telefonun diğer ucunda size destek olacağız. Bir olumsuzluk yaşandığında kolluk kuvvetleriyle doğrudan iletişime geçerek can ve mal güvenliğinizin sağlanmasını temin edeceğiz.
Değerli basın mensupları, İstanbul Sözleşmesi hukuksuz bir kararla feshedildiğinden bu yana en az 500 kız kardeşimiz katledildi. Muğla'da okuyan üniversite öğrencisi Pınar Gültekin'in katili ceza indirimi ile ödüllendirildi. Bu karar vicdanları sızlattı ve çok tartışıldı. Ama şunu biliyoruz ki sözleşmeden tek taraflı çıkarıldıktan sonra böyle çok sayıda karar alındı. Kadın katillerini cesaretlendiren kararlardan bazılarını hatırlayalım. İstanbul'da yaşayan 27 yaşındaki Duygu Kadakal'ı öldüren Hakan Kadakal'ın yargılandığı dava 4 yıl sonra sonuçlandı. Katile önce eşi kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Ardından sanığın duruşmadaki iyi hali gerekçesiyle takdiri indirim uygulanarak ceza müebbet hapse indirildi. Konya'nın Karataş ilçesinde hakkında uzaklaştırma kararı bulunan Bekir Erkol, 3 çocuğunun gözü önünde evli olduğu Tuğba Erkol'u 46 yerinden bıçaklayarak öldürdü. Katile önce eşi kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Ardından suçu haksız tahrik altında işlediği ve duruşmadaki iyi hali gerekçesiyle ceza 18 yıl 4 aya indirildi. Mahkeme heyetinin açıkladığı gerekçeli karara göre katliam canavarca hisle gerçekleştirilmemiş. Demek ki 46 bıçak darbesi canavarca his için yeterli değilmiş. Acaba katilin indirim almaması için daha ne kadar canavarca davranması gerekiyordu? Eskişehir'de 23 kez suç duyurusunda bulunmasına rağmen boşandığı Yalçın Özalpay tarafından öldürülen Ayşe Tuğba Arslan davasında önce ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası verildi. Daha sonra cinayetin haksız tahrik altında işlendiğinde hükmedilerek ceza 24 yıla indirildi. Haksız tahrik indirimin gerekçesi ne miydi? Ayşe Tuğba Arslan'ın telefonuna gelen canım mesajı. Kocaeli'nin Körfez ilçesinde yaşayan Rabia Buse Şeker, 7 yıldır evli olduğu Burhan Şeker tarafından bıçaklandı. Gerekçe çok tanıdık. Erkek aldatıldığını düşünmüş. Rabia Buse Şeker uzun bir tedavinin ardından yaşama tutundu. Caniye önce ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Ardından eylemin teşebbüs aşamasında kalması nedeniyle ceza 15 yıla indirildi. Bu cezayı da çok bulan mahkeme heyeti bir de haksız tahrik indirimi uyguladı ve cezayı 11 yıl 3 aya düşürdü. Burdur'un Bucak ilçesinde 17 yaşındaki Gizem Canbulut vahşice öldürüldü. Cinayetten 2 gün önce katil Eren Yıldız arkadaşına "Gizem'i öldürsem kaç yıl yatarım" diye mesaj attı. Mahkemede cezalandırılmak istiyorum diyen katile önce ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası verildi. Ardından haksız tahrik ve iyi hal indirimleri uygulanarak ceza 20 yıla düşürüldü.
Bekir Akbulut evli olduğu Dilek Akbulut'u ve çalıştığı iş yerinin sahibini aralarında ilişki olduğunu düşündüğü için öldürdü. Mahkeme heyeti katilin tahrik altında eşini ve onun patronunu öldürdüğü gerekçesiyle katile sadece 36 yıl hapis cezası verdi. İlimiz Kayseri'de de boşanma aşamasında olduğu Sinem Karadeniz'i bıçaklayarak ağır yaralayan Ali Karadeniz hakkında önce 15 yıl hapis cezası istendi. Bu olaydan 10 gün önce reşit olmayanla cinsel ilişki suçundan tahliye edilen caniye haksız tahrik indirimi uygulandı. Cezası 11 yıl 3 aya düşürüldü. Yine Kayseri'nin Talas ilçesinde kızı Şahinder Karakulak'ı öldüren Basri Karakulak'ın yargılandığı davada mahkeme heyeti katile önce ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası verdi. Daha sonra tahrik indirimi uygulanarak ceza 24 yıla indirildi. Bu da yetmedi, iyi hal indirimiyle ceza 20 yıla düşürüldü. Muğla'nın Menteşe ilçesinde Lütfü Safa Berberoğlu boşanma aşamasında olduğu Sedef Berberoğlu'nu ve aynı araçta gördüğü 18 yaşındaki Abdullah Tekin'i öldürdü. Katil hakkında iki kez ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası istemiyle dava açıldı. Sonra iki kez tahrik indirimi uygulandı. Neden mi? Sedef boşanma aşamasında olup ayrı yaşadığı için Türk Medeni Kanunu'nun eşlere yüklediği sadakat yükümlülüğünü ihlal etmiş. Sedef'in bir erkekle aynı arabada ne işi varmış? Bu gerekçelerle katilin ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası 22 yıla indirildi. Ankara'da yaşayan İbrahim Köksal, evli olduğu Sibel Köksal'ı kendisini aldattığı bahanesiyle hunharca öldürdü. Katile önce ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Ardından haksız tahrik indirimi uygulandı ve cezası 24 yıla düşürüldü. Tokat'ın Zile ilçesinde yaşayan Murat Alper, boşanma aşamasında olduğu 32 yaşındaki Kadriye Alper'i öldürüp gömdü. Sonra da hiçbir şey olmamış gibi polise kayıp başvurusunda bulundu. Cinayetin açığa çıkması üzerine önce ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Katil aldatıldığını öne sürdü. Ardından haksız tahrik indirimiyle ceza 20 yıla düşürüldü. Bununla da yetinilmeyen mahkeme heyeti katilin duruşmalardaki iyi halini dikkate alarak 16 yıl 8 aya düşürdü. Konya'nın Meram ilçesinde kanser hastası olan 70 yaşındaki Sevil Şimşek'i öldüren Turgut Şimşek hakkında eşi kasten öldürme suçundan dava açıldı. Mahkeme heyeti savunmasında eşimin bıçakla beni öldüreceğini düşünerek daha önceden yastığın altına sakladığım silahı aldım, üzerime doğru gelince bir anda tetiğe bastım diyen katile önce ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verdi. Daha sonra üst sınırdan haksız tahrik indirimi uygulayarak ceza 15 yıla indirildi.
Konya'nın Çumra ilçesinde 6,5 aylık hamile Sadife Yüzer'i öldüren Ali Rıza Yüzer hakkında önce ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Daha sonra ağır yaraladığı kadının yarasına tampon uyguladığı gerekçesiyle iyi hal indirimi uygulandı. Heyet bununla da yetinmedi, haksız tahrik indirimi uyguladı ve ceza 23 yıla indirildi. Katillerin iyi hal ve haksız tahrik indirimi ile ödüllendirildiği bu davaların tümü İstanbul Sözleşmesi feshedildikten sonra sonuçlandı. Tam da bu nedenle İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz, vazgeçmeyeceğiz. Değerli basın mensupları, AKP hükümetinde kadınların payına düşen yoksulluk, şiddet ve ölümdür. Biz bu çarkı tersine çevirmeye kararlıyız. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak il il, ilçe ilçe, mahalle mahalle örgütlenme çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Önümüzdeki seçimlerin biz kadınlar için hayati öneme sahip olduğunu çok iyi biliyoruz. Bundan herkese çağrı yapıyoruz. Bize katılın. Bu seçim yaşam hakkınızı gasp eden tek adama bir yanıt olmalıdır. Yaşam hakkınızın tek adamın iki dudağı arasına sıkışmamasını istiyorsanız bize katılın. Yoksulluk ve yoksulluğun derinleşmesi yerine sosyal devletin size kol kanat germesini istiyorsanız bize katılın. Torpillilerin saltanatı yerine liyakatlı kadrolar istiyorsanız bize katılın. Saray iktidarı yerine millet iktidarı istiyorsanız bize katılın. Sevgili kız kardeşlerim, ilk seçimlerden sonra kabus bitecek, özgürlük gelecek. Kabus bitecek, huzur gelecek. Kabus bitecek, demokrasi gelecek. Kabus bitecek, adalet gelecek. Kabus bitecek, eşitlik gelecek. Hepinize çok teşekkür ederim.